Çok vaatlerde bulundu. Hiçbir vaatini yerine getirdiğini görmedik yani.
Ben şunu düşünüyorum. İmamoğlu'nun hangi icraatında memnun olalım?
Yani sözünde durmadı.
Her tarafını güzel yapacağım dedi. Hiçbir şey yaptığını görmedik.
Ondan sonra kalkıyor benden oy bekliyor.
İmamoğlu taraftarı asla olmadım. Olmam da yani.
50 sene ben siyaset yaptım. Hem de CHP'nin içerisinde İmamoğlu diyorsun. İmamoğlu sen belediyede görev yapmak için geldi yoksa Avrupa'daki Türk düşmanlarının büyükelçilerine toplantı yapmaya mı geldi?
Engelleniyoruz diye bir şey yok. Ben mesela Tevfik Göksu'nun bir iki tane konuşmasını dinledim. Çıktı canlı yayında da konuştu adam. Engelleme diye bir şey yok diyor.
Kim engel olacak ki? AK Parti mi engel olacak ona? İyi bir fikirle gelse, iyi bir projeyle gelse karşısına o destek verir yani aksine.
Benim görüşümce görüp görece son başkanlık bu kadar.
Kibri var biraz yani. Biraz kendini yüksek görüyor yani.
Yani yok icraatı. Ben İmamoğlu'ndan memnun değilim. Açık söyleyeyim yani.
Kaç oy kaybetti artık bilemiyoruz yani.
Maalesef hayal kırıklığı. Yazıklar olsun, başka bir şey yok yani.
Allah'tan kork adam. Yalan bari söyleme kardeşim bana. Yalan söyleme halka.
Yani algı yapıyor bence Ekrem İmamoğlu. Zaten her afette de şeyde tatilde beyefendi.
Sayın İmamoğlu'na seslensen ne söylemek istersin?
Vallahi ona seslenmiyorum. Allah ondan bulsun abi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi abi.
Partizanlık nedir böyle? Ahmet yaptı kötü, Mehmet yaptı kötü. Sen ne yaptın kardeşim?
Peki bugün seçim olsa şu an kazanabilir mi?
Ben pek düşünmüyorum.
Kazanamaz.
Kazanamaz abi.
Kazanamaz, imkanı yok.
Ben kazanacağını düşünmüyorum.
Popülerliğini yitirmiş durumda. Bilmiyorum yani seçmen biraz tepkili olabilir. Çok arada yani.
Gençler lafa değil icraata bakıyor. Biz de işte icraat yapanların arkasındayız. Her zaman öyle olduk. Her zaman da öyle olacak.
Cumhurbaşkanı falan diyorlar kendisi için.
Gülünç bir durum. İmkansız yani.